Mesleğe başladıktan sonra hani gerçekten bir meslek hastalığı olmaya başladı.
Şu an buna pek bir hani anlam çok veremiyorum ama galiba ben de onlardan biri olacağım.
Aslında başlarda tıp istiyordum. Daha sonra düşündüğüm zaman tıpın çok böyle bana durağan bir meslek olarak geldiğini fark ettim. Ben aslında direkt hastaya anında tedavi uygulayıp onun o an mutlu olmasını ve oradan mutlu ayrılmasını istiyordum. E, diş hekimliğini araştırdım. Yapılan uygulamalar böyle çok bana e, hitap ettiğini fark ettim. Bu alanda daha önce de projeler yaptığımı fark ettim diş hekimliği ile alakalı. Bu yüzden diş hekimliğini tercih ettim.
Aslında bu biraz tercih meselesi. Yani tıp okumak isteyen sadece tıp okur, diş okumak isteyen de sadece diş okur. Yani aslında şöyle bir döngü var herkesin kafasında da, ailelerin tercih aşamasında da öyle oluyor. Tıp, tıp kazanamadıysa altında diş var, diş kazanamadıysa altında eczacılık var. Sonra hani fizyoterapist falan böyle uzuyor gidiyor aslında bu liste. Ama öyle bir şey yok. Ee, nasıl tıp sadece istenilerek okunuyorsa, ki zaten çok zor bir bölüm, diş de okuması kolay olmayan, zahmetli ve çok uğraş gerektiren, gerçekten isteyerek yapman gereken bir meslek. O yüzden böyle olduğunu düşünmüyorum.
Evet, aslında öyle. Birbirlerine çok yakın görüldüğü için tıp kazanamayan insanlar diş hekimliğini tercih ediyor. Ama bence e, burada çok yanlış bir algı var. Çünkü diş hekimliği ile tıp birbirlerine çok benziyorlar. Hani ortak dersler de var ama diş hekimliği tıptan bir tık daha zor. Hani bunu deyince şey diye düşünülebilir ya, kendi bölümünü daha üstün görüyor falan gibi ama aslında öyle değil. Bizim hem tıp derslerimiz var, bunların yanında bir de pratik derslerimiz var ve e, mesela bir senede on iki ders alıyoruz. Bunların işte üç tanesi pratik olduğu zaman, işte bunun yanında staja çıkmanız gerektiği zaman vesaire aslında çok daha zor oluyor. E, o yüzden bence tıptan diş hekimliğine gelenler çok mutlu olamıyor. Hatta bu şekilde gelip pişman olup hani bölümünü değiştiren ya da bölümü bırakan da çok fazla insan oldu. Diş hekimliği oldukça masraflı bir bölüm. Diğer bölümlerin aksine hem yaptığımız pratik işlerde gerekli olan malzemeleri biz karşılıyoruz hem de okulda kullanmamız gereken elektrikli aletleri biz alıyoruz. Ben birinci sınıfta dört bin liraya bir alet aldığımı hatırlıyorum ve bu alet aslında diş hekimlerinin kendi kliniklerinde kullandıkları bir alet ve bunu okul karşılamadığı için bizim almamız gerekiyor. Bazı özel üniversiteler bunları karşılıyor ama hepsi değil ya da hepsini karşılamıyorlar. Yani o yüzden genel olarak diş hekimliği diğer bölümlere nazaran çok daha masraflı bir bölüm. Marmara Üniversitesi'nde diş hekimliği bölümü yüzde yüz İngilizce olarak veriliyor yaklaşık iki yıldır. Aslında oldukça zor. Çünkü gerçekten bazı konuları Türkçe bile anlayamazken önce İngilizcesini çeviriyorsunuz, sonra onu anlamaya çalışıyorsunuz, sonra İngilizce olarak aklınıza tutmaya çalışıyorsunuz. Yani ekstradan böyle üç beş kat fazla zaman harcamanız gerekiyor.
Ama bence gerekli. Çünkü ben pandemi döneminde ödev yaparken de bunun artısını çok fazla gördüm. Bize verilen herhangi bir araştırma konusunda ben araştırma yaparken İngilizce makalelerden çok kolay bir şekilde yararlanabiliyorum. Çünkü bütün terimleri biliyorum. E, zaten Türkçe çok fazla kaynak yok. Olanlar da İngilizce kaynaklardan faydalanıyorlar. E, o yüzden bence İngilizce olması çok önemli.
Ee, öğrencilerin staja çıkış yılları aslında üniversitelerce ge- değişebiliyor ama genelde üçüncü sınıfın son döneminde ya da e, dördüncü sınıfta çıkılıyor. E, bizim okulumuzda üçüncü sı- e, sınıfın ikinci döneminde çıkılıyor. E, staja erken çıkmak neden önemli? E, diş hekiminin en önemli yeteneği el becerisi. El becerisini geliştirmek için de sürekli pratik yapması gerekiyor. Staja çıktığında da e, hastanın diş tedavisi üzerinde e, yeteri kadar pratik yapıp kendini geliştirmesi gerekiyor mezun olmadan önce. Hasta kapasiteleri şu bakımdan önem taşıyor. Eğer e, bir üniversitenin hastanesinin ya da kliniğinin hasta kapasitesi e, yeterli değilse öğrenciler zorluk çekiyor. E, benim konuştuğum, e, daha bölümü araştırırken e, tanıdık kişilerden konuştuğum bazı konulardan biri de buydu. Çünkü e, eğer hastanız yoksa, bakacak hastanız, staja çıktığınız zaman e, zorluk yaşıyorsunuz ve birilerini çağırmak zorunda bile kalabiliyorsunuz. Çünkü e, okul yılı içinde bir belirli e, hasta bakmak zorunda oluyorsunuz. Dolgu hastası ya da başka türden bir e, diş tedavisi görecek hasta olabilir. Bunun belirli bir kapasiteye ulaşmanız gerekiyor. Örneğin on tane dolgu hastası almanız gerekiyor yıl içinde. Bu yüzden hasta kapasitesinin çok yüksek olması gerekiyor.
Ee, öğrencilerin staja başlama sınıfı okuldan okula değişiyor. Biz üçüncü sınıfta direkt hasta bakmaya başlıyoruz. Bundan önceki iki yılda preklinik dediğimiz, yani klinik öncesi eğitimleri alıyoruz. Üçüncü, dördüncü ve beşinci sınıflarda artık tamamen hasta bakmaya başlıyoruz. Diğer okullarda genelde üçüncü sınıfta sadece gözlem yapılıyor. Haftanın bir iki günü herhangi bir işlem yapılmıyor. Dördüncü ve beşinci sınıflarda işlem yapılmaya başlıyor. E, aslında burada Marmara'nın gerçekten çok büyük bir avantajı ortaya çıkıyor. Çünkü Marmara daha erken bizi staj yapmaya, e, başlattığı için daha fazla has-, hasta deneyimimiz oluyor ve daha çok hasta gördüğümüz için mezun olduktan sonra daha rahat ediyoruz diye düşünüyorum. E, bu anlamda tabii ki hastaneye gelen hasta kapasitesinin fazla olması çok önemli. Çünkü ne kadar çok hasta olursa biz o kadar çok vaka görürüz. İşte çünkü asistanlar var, uzman doktorlar var. E, bize de hasta kalması lazım. O yüzden önemli.
Yine diş hekimliğini seçerdim. Çünkü e, lisenin ikinci sınıfından beri diş hekimliğini hayal ediyordum ve kendime hedef olarak onu koymuştum açıkçası.
Ee, önceden tıp da düşünüyordum ama o, e, lisenin ilk giriş aşamasında herkes bir doktor ya da hani öğre-, küçükken öğretmen olmak istemek gibi bir şey aslında. Sonradan, e, çevrenin de etkisiyle, annemin, ailemin, kendi düşüncelerimin, kendi gördüklerimin de etkisiyle diş hekimliğine doğru kaydım. Ve şu anki seçimimden de gayet mutluyum. Hani yine tıp ya da diş hekimliği diye kendimi e, soracak olursam yine diş hekimliğini seçerdim.
Kesinlikle yine diş hekimliğini seçerdim. Çünkü bölümümü çok seviyorum. Ee, umarım ileride yaparken de çok mutlu olurum. Yani kesinlikle diş hekimliği.
Şimdi birinci sınıf olduğum için bende pek bir etki yaratmıyor ama, e, ileriki duyduğuma göre üst dönemlerde ya da diş hekimi olan insan, tanıdığım insanlardan duyduğuma göre dişçi yerine diş hekimi, doktoru sıfatının kullanılması daha uygun görülüyor ve gerçekten sinirleniyorlarmış. Şu an buna pek bir hani anlam çok veremiyorum ama galiba ben de onlardan biri olacağım.
Evet. <laughs> Yani e, şöyle düşünüyorum ben. Elektrik mühendisliği okuyan bir kişiye elektrikçi demiyorum. E, ben de diş hekimliği okuyorum. O yüzden diş hekimi denmesini tercih ediyorum. Çünkü dişçilik biraz daha böyle şey gibi, e, teknisyenlere ya da teknikerlere denen bir şey dişçi olmak. E, ama onun yanında biz aslında bir hekimiz, hekim kimliğimiz var. E, doktora hani doktor denmesi gibi bize de bence diş hekimi denmeli.
D U S'un açılımı, e, diş uzmanlık sınavıdır. E, T U S tıp uzmanlık sınavı, D U S da diş uzmanlık sınavı aslında. E, D U S zorunlu değildir, isteğe bağlıdır. Eğer uzmanlık yapmak istemezseniz yapmayabilirsiniz ama her meslekte uzmanlık nasıl önemliyse diş hekimliğinde de önemlidir. Bir, e, beş sene normal bölümü okuyup, e, diş hekimi olmuş biriyle, e, ekstra üç, üç ya da dört yıl, e, uzmanlık okumuş biri tabii ki bilgileri ya da, e, kendini geliştirmesi ölçülemez. üç ya da dört bölüm olarak değişiyor. E, dört yıl olarak değişiyor aslında uzmanlık seneleri. E, uzmanlık bölümlerini sayayım. E, ağız, çene, diş cerrahisi, ağız, e, çene, diş, e, radyolojisi, ortodonti, pedodonti, periodontoloji, endodonti ve, e, restoratif diş tedavisi olarak ayrılıyor. E, bölümünüzü bitirdikten sonra sın-, D U S sınavına girip, e, kazanıp okuyorsunuz ve sonra uzman bir hekim oluyorsunuz.
D U S diş hekimliğinde uzmanlık sınavı. Zorunlu değil. Diş hekimliğinden mezun olduğunuz zaman direkt hekim olarak işe başlıyorsunuz. Kendi kliniğinizi açabiliyorsunuz. Ama herhangi bir alanda sadece o alana özel olarak çalışmak istiyorsanız bunun için ya uzmanlık ya da doktora yapmanız gerekiyor. Doktor için herhangi bir sınava gerek yok. Uzmanlık için de D U S sınavına girmeniz gerekiyor.
Aslında, e, diş hekimliğine başlamadan önce tabii ki öyle bir şeyim yoktu. Ama diş hekimliğini kazandıktan sonra ve özellikle üniversiteye başladıktan sonra gerçekten fark ettim ki birazcık inceliyorum. Yani bu aslında biraz, e, kuaförün, hani sizi ilk gördüğünüzde kuaför insanın saçına dikkat eder gibi bir şey. Diş hekimleri de, e, dişine dikkat ediyor. Yani direkt, e, ilgi alanımız, mesleğimiz doğrultusuyla ve artık kendi ilgi alanımız olduğu için direkt dişlere bakıyoruz. Tabii bu birazcık hani, e, rahatsız edici bir bakış değil, sadece anlık yani. Karşımdakiler de rahatsız olsun istemem açıkçası.
Evet, <laughs> yani bunu elimde olmadan yapıyorum. Bölüm seçmeden önce de yapıyordum. Ee, önce insanların dişlerine, sonra ellerine bakıyordum. Eller biraz konudan bağımsız ama mesleğe başladıktan sonra hani gerçekten bir meslek hastalığı olmaya başladı. Böyle yaşların dişlerine bakıp işte protez mi, acaba güzel yapılmış mı, nerede yaptırmış falan bunları merak ediyorum ve uzun uzun inceliyorum diyebilirim.
E, ben kesinlikle bölüm derdim bu cevaba. Çünkü sonuçta siz, e, mesleğinizi o okuduğunuz bölümden kazanıyorsunuz ve gelecek hayatınızda siz o, e, bölüm size ne kazandırdıysa, e, onu elinize alıp, e, devam edeceksiniz. Hayatınızda o mesleği yapacaksınız. Tabii ki insan istemediği bir mesleği yapmak istemez.
Eğer bence kişinin aklında bir bölüm varsa önceliği o bölüm olmalı ama o bölümü hangi üniversitede okuyacağı da bence çok önemli. Hani sizinle de cevapladığımız gibi hem sosyal aktiviteler olsun, üniversitenin öğretim kadrosu, öğrenciye sağladığı avantajlar açısından üniversite de önemli olmalı. Ama bence öncelik bölüm olmalı.